Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de buradayım. Ben mutfağı temizliyordum. Mutfak şu an çok dağınık. O yüzden arkayı göstermiyorum arkadaşlar.
Var ya.
Yağmur geldi az önce yanıma. Dedi ki Yaprak yerde uyuyakalmış anne dedi.
Hem de çikolata yerken.
Ben de dedim ki henüz daha gidip bakmadım. İnanın şimdi sizinle birlikte gidip bakacağım. Hadi bakalım.
Hadi.
Çikolata yerken mi uyuyakalmış Yağmur?
Evet, evet.
Ay, ay baban nerede?
Babam orada kulaklık takmış, müzik falan dinliyordur herhalde.
Nasıl yani? Ay Allah'ım ya Yaprak.
Baksana.
Yüksel. Baksana çocuğa Yüksel. Ha ya ha. Ne yapıyorsun? Gelsene.
<laughs> Gel gel.
Ne oldu kızım? Uyuyor mu orada?
Uyumuş Yüksel, görmüyor musun sen orada ya
Uyumuş.
Aa, biraz önce geldi kafasını bana dayadı Zeynep.
oturuyorsun. He?
Sonra geldim ben de çikolatasını yiyor zannettim.
Al al çocuğu al yerden Yüksel, üşütecek.
Karnım ağrıyacak.
Allah'ım ya. Yağmur şuradan ıslak mendil versene kızım.
Neredeydi ıslak mendil?
Şeyde sehpada.
İyi. Bak istedim bana vermedi bunu Zeynep.
Vallahi.
İstedim vermedi. Hayır dedi. Geldi buraya, tamam mı? Ama ben anladım uykusu olduğunu. Çünkü kafasını dayadı bir yere bana.
Sen oradan nasıl görmedin çocuğu ya?
Al.
Zeynep orada masadan gözükmüyor ki.
Al baba.
Ay, küçücük bir şey zaten. <laughs> Sen doğru, sen de doğrusun Yüksel.
Dur dur şöyle bir şey yapalım. Dur bir dakika.
Heh.
Zeynep ben kaldırayım sen sil ağzını.
Yani.
Ay Yağmur versene bana ıslak mendil. Ay Allah'ım ya, bak bak Allah. Ay ağzı yüzü hep şey olmuş. Yavrum benim. Ay Yüksel nasıl görmedin ya sen? Şş, dur kızım, dur dur dur. Dur ya Yüksel, öpme zamanı değil Yüksel.
Dayanamıyorum Zeynep. <laughs>
Tamam, elinde var mı? Ellerinde var mı?
Oh.
Hayır banyo yaptı ya zaten yorgun.
Elisi, elisi, elisi.
Dur bir dakika, elinde. Ay elinde de var.
Elinde de var.
Ablacığım.
Şşş, dur uyandıracak Yağmur.
Yağmur yapma. Tamam kızım.
Tamam.
Uykusunu da yapmayalım boş. Ay,
Buldunuz çocuğu mis gibi tabii banyo da yaptırdım.
elin üstündesin, elin üstündesin.
Üstünde de mi var? Ay görmedim. Arkadaşlar Yağmur'la babası tabii buldular mis gibi banyo yapmış çocuğu. Tabii hazır bir şey de yapmıyor.
Evet, çok güzel kokuyor. Yemin ederim çok güzel kokuyor.
Çocuğu tamam neyse götürelim de koyalım Yüksel.
Tamam.
Ay uyanacak Yüksel. Yüksel götür götür. Şşş.
Tamam, uyu.
Yağmur sus. Ay. Git git götür götür götür. Uyan. <laughs> Yüksel hadi götür çocuğu ya. Vallahi açtı gözünü Yağmur. Yağmur git git git. Kaç kaç Yağmur. Uyanırsa vallahi babam baksın. <laughs> Ben banyo yaptırdım. Rahatlattım. Baban da uyusun. <laughs> Siz öptünüz vallahi. Uyanırsa ben hiç karışmam.
Evet.
Ben söyleyeyim yani.
Ha, olsun, o öptü ama daha çok.
Yağmur bu arada popiti sormuş bazı arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim. Gel.
O bitti. <laughs>
Popitimiz. Ya bu popit nedir ya? Allah aşkına. <laughs> Yeni yeni şeyler çıkıyor ya.
Oh güzel. Güzel, böyle aşağı indiriyorsun buradan.
Bakayım. Yüksel.
Bak şimdi.
Uyansaydı vallahi billahi sana verecektim bakman için Yüksel. <laughs>
Şimdi.
O kadar istedim vermedi. Neyse bana nasip oldu.
Şimdi.
Yağmur.
Şimdi.
Ah, hayata bak.
Bak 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 ya.
Neyse bunu ben yiyeceğim. Şöyle biraz temizleyeyim yere değdi ya.
Ama
Ucundan çıkar biraz, zaten şey yapar ya. Gerisini yersin artık.
Var ya çocukluğumuzun çikolatası Zeynep.
Arkadaşlar biz ailece Çokokrem'i çok <laughs> seviyoruz tüpteki. Yaprak buna ne diyor ya Yüksel? Macun, diş macununa benzettiği için şeyin şeklini. Macun çikolata diyor arkadaşlar. Ben de özellikle onu almıştım, macun çikolata.
Tadı çok güzel.
Ama çocuğum yiyemeden yatmış. Ben sana hayret ediyorum. Sen o çocuğu oradan nasıl görmezsin?
Kızım bana bıraktı, bana bıraktı kızım.
Sen o çocuğu orada nasıl görmezsin? Sen onu söyle bakayım bana. Gel buraya.
Ne? Buradan gözükmüyor ki ama masa var ya. Gel.
Dur bakayım. Allah aşkına dursana, şuradan bakacağım bir.
Küçücük çocuk.
Şuradan bir bakacağım.
Baksana gözüküyor mu buradan? Gözükmüyor.
Ha buradan <laughs> gözükmüyor arkadaşlar. Doğru. Bir de sen... <gasps> Uyandı. Yemin ediyorum uyandı. Anne dedi. Yüksel onu sakla.
Vallahi uyandı.
Sakla şunu sakla. Yağmur sakla şunu sakla sakla. Şimdi. Tamam geldi geldi, baban geliyor.
Geldim.
<laughs> Çocuk uyandı, bir şey değil.
Geldim.
Getir getir, ben kucağımda uyuturum onu. <laughs> Arkadaşlar yaprak uyandı. Yüksel getir getir, durmaz o şimdi orada. <laughs> Ay benim kuzum uyanmış.
Tamam.
Neyse arkadaşlara bay bay yapalım, ben onu uyutayım şimdi hemen.
Tamam. Hadi. Koy kafanı kızım.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Koy kafanı kızım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.